Pastör ve yazar Francis Chan, giderek daha fazla insanın Hristiyanlıktan uzaklaştığı bir ortamda kilise liderlerinin cemaatlerini Tanrı ile derin ve kişisel bir ilişki kurmaya çağırması ve ibadete kutsallığı geri getirmesi gerektiğini söyledi.
Pastör ve yazar Francis Chan, giderek daha fazla insanın Hristiyanlıktan uzaklaştığı bir ortamda kilise liderlerinin cemaatlerini Tanrı'yla derin ve kişisel bir ilişki kurmaya çağırması ve ibadete kutsallığı geri getirmesi gerektiğini söyledi. Chan, önceleri hizmette olduğunu ancak şimdi inanmadığını ve Rab'den uzaklaştığını söyleyen birçok insan görüyorum. Örnek aldığımız liderlerin imandan düştüğünü görüyoruz. Dünyanın şu anda Hristiyanlığa mutlak bir şaka olarak baktığını görüyoruz. Her gün sosyal medya üzerinden Hristiyanlığa inanmadığını beyan eden insanları görüyoruz açıklamasında bulundu. Yeşaya yirmi dokuz on üç ayetine değinen Chan, gerçek ve kalıcı bir imanın sadece mesajı duymaktan ibaret olmadığını, Tanrı'yla kişisel olarak ilişki kurmayı içerdiğini söyledi ve kilisede daha yatay ilişkilere sahip olmak için Baba Tanrı'yla daha derin ve dikey bir ilişki olması gerektiğini vurguladı. Yakın zamanda yapılan bir araştırma Y kuşağının yüzde kırk üçünün Tanrı'yı tanımadığını, varlığını bilmediğini veya umursamadığını ortaya koyarken, yüzde on altısının ise günahlarını itiraf edip İsa Mesih'i kurtarıcıları olarak kabul ettiklerinde cennete gidebileceklerine inandıklarını gösterdi. Y kuşağının yüzde elli yedisi ise kendilerini hala Hristiyan olarak tanımlıyor. Georgia, Atlanta'daki üç bin üyeden oluşan The Apostles Kilisesi'nin pastörü Michael Yusuf, İsa Mesih'i sevenleri ayağa kalkmaya ve korkmamaya teşvik ederek, sorumluluk almalıyız. Hristiyanlar toplumun birçok alanını terk etti. Geri çekilmek yerine bu bölgelere İsa Mesih'i dahil etmeli ve korkmamalıyız. Kutsal kitabı okuduk ve Tanrı sözü kazanacağımızı söylüyor dedi.